Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte A S M R çekeceğim. Şimdi ben çok çekeceğim ama yüzüme gösteremeyeceğim ki. Neyse. Ne bileyim bir şeyler yaparım. Şu sesten çok geliyor. A S M R çekmesem mi? Onu bir yarın günde çekeyim. Söyleyebilirim niye yarın çekelim diye. Bakın arkadaşlar. Çekirdekten yaptım. Eğer istiyorsanız yapımısını da çektim, bakarsınız. Şu an şimdi ben e, şöyle yapacağım. Bir tane şey alacağım. Karıştıracağım. Şimdi ben bunun kokusu İstanbul kokuyor. İstanbul'da çok güzel kokar diye İstanbul'dan aldım. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben bir tane şey çıkaracağım. Ee, bulamadım. Bir dakika. Hop. Şimdi ben bunun üstünde çalışacağım. Birazcık getireceğim. Bunun üstünde çalışacağım. İsterseniz hangi renk kullanayım? Ben bunu kullanıyorum. Bu çıktı. Bir de şunu kullanıyorum. Çıksın. Bakın. İsterseniz Türkiye'de yapabilirim. Lila olsun. Lila'ya da bayılıyorum bakın. Dünyanın en sevdiğim kişi o olabilir. Şimdi Orange'den çalışıyoruz. Oha. Ne ara döküldü lan? Oo, çok iyi gitti. Ama karıştırdım birazcık. <laughs> Açılmıyor. Dur, açılan bir bir şeyle yapacağım. Heh, bunu yapacağım. One, two. Ay bunun aynısı. Neyse. Bir, iki, üç. Hop. Karıştırıyoruz. Aa, gidiyor. Önce şurayla şuyla karıştırmak istiyorum. Pembeyi alıp ortaya şununla karıştırasım geliyor. Şimdi soracaksınız ben bunlarla ne yapayım? Ne yapacaksınız? Söyleyebilirim.
Şimdi bir şey getireceğim. Arkadaşlar bir tane yemiş buldum. Şöyle annem yemiş. Ona şimdi ben iki tane yiyeceğim ondan sonra. Arkadaşlar dört tane oldu. Bir tane daha yiyeceğim. Beş tane oldu şu an. Bunları boyayacağım. Onu sizin için bir tane fırça var. Arkadaşlar şöyle bir tane boyadım, göstereyim. Şimdi devam edeceğim. Bakın arkadaşlar, bu sefer güzel düzgün boyayacağım bunu. Şu an gözüm kapalı. Ha, şunu da açayım. Oğlum ben bunu çok güzel boyamışım lan. Tırnağımı boyadım. Bakın. Şimdi bir tane daha gözümü kapatacağım. Şans getiriyormuş. Ay. Cakkıdı cakkıdı. Zor diyor. Öksürüsüm var. Çok güzel öksürdüm. Şu an bir tane daha yapacağım. İyi ki de tabletime değdirmedim. Bu arada arkadaşlar soran varsa neyse sırayla. Babamla annem adını söyleyemeyeceğim. Canlı yayında söyleyeceğim. Yüzümü gösterdikten sonra söyleyeceğim. Annemi ve babamın adını bilmeyenler için söyleyeceğim diyorum. Ya. Tavuk böyle dizildi. Son bir tane kaldı arkadaşlar. Bitmiş yahu. Karış karış karış. Işık olamadığı için burada.
Oy! Bayağı bir yorucuydu. Bunları da alacağım. Şeyin içine sokacağım. Bunu da alacağım. Evet. Bitti. Şimdi bunlar kuruyacak. Göstereyim. Böyle bundan daha mı bir tane yesem? İki saattir düşündüm. Şimdi yiyeceğim. Evet arkadaşlar, birazcık yaptım. Altı tane yaptım toplamda. Şimdi bunları boyayacağız. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Bunun soyulduğunu öğreniyorum. Bir tane soydum. O da yere düştü. Nerede olduğunu göremedim birden. Neyse. Boş verelim. Şimdi bundan dökülmüş. Ay birazcık süslü püslü olsun. Hemen dökülüyor. Bu eridi sıcaktan. Arkadaşlar bunu sıcağa koyun. Hemen dökülür bu. Çünkü dünyanın en güzel şeyi. Heh, simli simli, simli simli, simli simli yaptım. Bakın. Böyle. Bitmek üzere gaba. Gaba. Part ikisi gelebilir istiyorsanız arkadaşlar. Annem daha çok konuşuyor, biriyle konuşuyor, tanımıyorum. <sighs> Ben bunları bitireyim geleyim. Arkadaşlar bayağı yaptım. Saat biraz birazcık geliyor ve çok yoruldum. Yani size de söz verdim bu video çekeceğim diye. Şimdi çekiyorum. Bitti. Yani bu sonuncu. Sokuyorum içine. Size de göstereceğim. Bakın. Şimdi birazdan şöyle bir parfüm sıkacağım.
Ay. Oh. Sıkabilirsem inşallah. Dur, maskem de gelir. Evet arkadaşlar, sıkacağım. Nerede gelmemiş. Görüşürüz arkadaşlar. Yarın bekleyin bunu.